Ali anne, galiba yırttım dövme işinden. Dün o kadar tutturdu sen de yaptır diye bugün lafını bile açmadı.
Anla işte oğlum. Kızın derdi senin dövme yaptırman değil ki. Biraz daha ilgi görmek istiyor, hepsi bu.
Haklıymışsın vallahi anne. Hadi kapattım tamam.
Tamam canım, hadi bay bay.
Ya şahane bir geceydi. Restoran harikaydı. Kolyem de öyle. Ya arada yine böyle sürprizler yap Ali.
Canım ben seni mutlu etmek için her şeyi yaparım bilmiyor musun?
Her şeyi yapar mısın gerçekten? Hı?
Ya herhalde kızım her şeyi, her şeyi.
Güzel. O zaman yarın dövmeciye gidiyoruz.
Ayda. Ya taktım dövmeye Pınar. Şart mı dövme, dövme, dövme?
Şart Ali'cim. Ya hediyeler, yemeğe çıkmalar falan çok güzel ama bunları dövmeden yırtmak için yaptığını farkındayım.